E-Devlet sistemindeki UYAP Vatandaş takip kısmından takip edebilirsiniz. Şimdi sizlere E-Devlet'ten UYAP Vatandaş kısmını açacağım arkadaşlar. Buradan da tüm detaylara nasıl erişirsiniz, arabulucu anlaşmasına nasıl bakarsınız, bununla ilgili kısaca bilgi vermiş olacağım. Hadi şimdi UYAP Vatandaş'a gidelim. Arkadaşlar burada da UYAP Vatandaş portalından nasıl bilgilerinize erişirsiniz? Bununla ilgili kısacık bir video paylaşacağım. Öncelikle arkadaşlar E-Devletinizi açtığınızda arama kısmına UYAP Vatandaş yazmanız gerekiyor ve çıkan ilk seçeneğe girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Adalet Bakanlığı'nın bir uygulamasıdır bu. Uygulamaya git dediğiniz vakit size UYAP portalı açılacak arkadaşlar. Biraz internet yavaş olabilir ve bu UYAP portal arkadaşlar biraz ağır işliyor olabilir. Bunu da söylememde fayda var. Yani biraz geç açılırsa bu sizden kaynaklanan bir sorun değil. Arkadaşlar UYAP portalınız açıldığında böyle bir olay karşınıza çıkacak. Burada dosya işlemlerine tıklayacaksınız. Dosya sorgulama seçeneğine tıklayacaksınız arkadaşlar. Daha sonra açılan pencerede arkadaşlar hakkınızda herhangi bir dava varsa, herhangi bir icra davası ya da daha önce başvurmuş olduğunuz arabulucu ne varsa her şeyi çok detaylı bir şekilde incelemeniz mümkün. %91'e ulaştı. Şu an UYAP sistemim yükleniyor arkadaşlar. Biraz geç çünkü internette UYAP sistemi biraz ağır çalışan bir program. O yüzden mümkün olduğunca başka açık olan bir şeyler varsa oraları kapatın arkadaşlar. Arkadaşlar sizlerin de gördüğünüz gibi burada açıldı. Benim mesela bir ceza dosyam var. Buradaki dosya sorgulama seçeneğine tıkladınız arkadaşlar. Direkt dava dosyamla ilgili tüm detaylara bakmam mümkün. Tabii ben cezaya bakmayacağım. Konumuz arabuluculuk. Burada arkadaşlar yargı türü kısmına girdiğinizde arabuluculuk seçeneğine tıklıyorsunuz. <clears throat> Dosya sorgulama seçeneğine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Açılmış veya kapanmış olan tüm işçi işveren alacaklarınız burada açılmış oluyor. Arkadaşlar buradan arkadaşlar ben en son İstanbul Anadolu Arabuluculuk Merkezi'ne başvurmuştum. Orada sonuçlanan bir davam vardı. Arabulucuyla anlaştığım bir yer. Burada arkadaşlar bakalım neydi? Şuydu galiba. Anadolu Arabulucu kısmı. Şu kapanmış arkadaşlar. Bunu tıklıyorum arkadaşlar şu anda. Tıkladığım zaman arkadaşlar dosya görüntülemesi seçeneğine tıklıyorsunuz. Burada <clears throat> taraf bilgilerine bakıyorsunuz. Bu eski bir iş yerim. Oraya açmıştım. Orayla anlaşmıştım. Bu da başka bir iş yeri. Burası neresi?
Arkadaşlar sizin de gördüğü gibi burada da daha başka bir şirkete açmış olduğum arabuluculuk dosyam var. Burada da Işık Yayınları diye bir şirkete başvuru yapmıştım. Oradaki alacak haklarım için. Burada da dosyayla ilgili son giren belgelere, evraklara buradan ulaşmanız mümkün arkadaşlar. Mesela benim zamanımda başvuru biraz daha farklıydı. Buradaki o detayları inceleyeceksiniz. Mesela sizin örnek olarak doldurduğunuz başvurunuz ilk olarak buraya atılacak. Sonraki tüm aşamalar geçilecek. Mesela ben arabulucuda anlaştığım halde bu şirket paramı bana vermedi. Ben ne yaptım arkadaşlar? Bu şirketi icraya verdim. İcrayı da incelemek için arkadaşlar burada yargı türü, hani vardı ya az önce ceza, hukuk, aile mahkemesi, arabuluculuk kısımları. Onlar yerine icrayı seçiyorsunuz arkadaşlar. İcradaki dosyaları görüntüle seçeneği var. Ona da tıkladıktan sonra arkadaşlar böyle bir pencere açılıyor. İstanbul Anadolu 7. İcra Dairesi seçeneğinden dosya görüntüleme seçeneğini tıklıyorsunuz. Şu an çok yoğun olduğu için maalesef biraz geç açılıyor. Arkadaşlar bakın burada da dosya bilgilerine ulaşmanız mümkün. Burada dosya bilgileri var. İlanı takip olduğu bilgisi var. Dosya hesabı kısmına geldiğinizde arkadaşlar burada takipte kesinleşen tutar var. Ödemedikleri günden beri işleyen faiz var. Artı benim avukatımın vekalet ücreti var. Burada toplam 18.755 lira almam lazım. Yine taraf bilgileri kısmında adım ve şirket karşı taraf, borçlu olan karşı taraf bilgileri çıkıyor. Daha sonra evrak kısmına geldiğinizde asıl önemli olan yer burası. Son 20 evrağa baktığınızda arkadaşlar bu icra dava dosyasıyla ilgili tüm bilgilere de buradan ulaşmanız mümkün. Arkadaşlar sizlere bu videoda arabuluculuğa nasıl başvuru yapılır, arabulucu belgeleriyle ilgili nereden takip yapabilirsiniz? İşte buradaki UYAP vatandaşla ilgili anlattığım detaylar, arabulucu örnek dilekçesi nasıl doldurulur? Sizlere bu içeriklerle alakalı bilgiler vermeye çalıştım. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Video içeriği sizler için faydalı olduysa lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese sağlıklı günler.